Hata bende mi diye onu da göz önünde bulundurursanız sevinirim. Fazla hava almışsa, güneşli bir ortamda bekletmişseniz, tuzu az olmuşsa, sebzeleriniz dediğim gibi organik değilse turşunuzu etkileyebilir. Hiç hava almayacak şekilde şöyle de bastırıyorum. İçerideki havasının da çıkmasını sağlıyorum bir bıçak, bir çatal yardımıyla. Ve mutlaka şöyle bir limon dilimi koyuyorum. Limonlarımın kabuklarını soydum. Çünkü kabukları pek iyi değildi. Kapak. Bunlar satılıyorlar zaten. Eğer bulamazsanız da peynir kapaklarını, yoğurt kapaklarını ben kesiyorum. Ve bakın peynir, dondurma, yoğurt kutularını kesebilirsiniz. Artık kapaklarını kapatma zamanı. Eğer böyle kapağınız yoksa kullandığınız kapakların lütfen sağlam olmasına dikkat edin. Gördüğünüz gibi bakın tamamen bastırdım. Sebzeler havaya kalkmayacak. Sıcak suyla yapmak istediğim turşuya da yine bir yemek kaşığı